Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allahu Teala'ya ne kadar hamd etsek az ki arkadaşlar. Allahu Teala hamdolsun, elhamdülillah. Sağ salim Allahu Teala'nın evini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna sağ salim selametle gittik geldik çok şükür. Allahu Teala inşallah seneye de hep beraber gitmeyi nasip eylesin. Bu iş kısmet meselesi, nasip meselesi, para, mal, mülk meselesi değil. Allahu Teala kime kısmet etmişse, kime nasip etmişse, kimlere yazmışsa orada içecek suyu, içecek zemzemi, yiyecek hurması, kimlere yazmışsa onlar gidiyor, içiyorlar, geliyorlar. Allahu Teala inşallah seneye beraberce gidip içmeyi, seneye beraberce gidip hurmaları yemeyi nasip eylesin. Allahu Teala'nın evini tavaf etmeyi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıkmayı nasip eylesin. Tabi umre ibadeti hakikaten çok güzel, çok büyük bir ibadet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin tabiriyle yani iki umre arasındaki günahlara kefaret ya. Geçen sene işte gitmişse bir insan veya beş ay önce gitmişse veya bir sene önce gitmişse veya üç sene önce gitmişse bu sene de tekrar gitmişse o ikisinin arasındaki ne kadar günahlar varsa onlara kefaret. Ee, tabii Umre'ye giderken bazı dikkat edilecek hususlar var. Biz gittik geldik ama orada da böyle çok e, güzel durumlar, güzel haller olduğu gibi e, bazı zaman nasipsiz insanlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Umre'ye gidecek arkadaş, arkadaşlar bir gücü yettiği kadarıyla genç gitmesi gerekir. Genç, gençler hafızlığınızı bitirin, hemen sizi Umre'ye götürek inşallah. Tamam mı? Geç kalmayın yani. Çünkü genç yeri ora. Hele hele şimdi de sada bir inşaat olduğundan dolayı acayip meşakkat ya. Acayip meşakkat, her taraf kapalı. Ee, bize işte polislerin sonra söylediği birkaç kelime var. Bizim herkes duya duya ezberledi ya. İrca ilel vara. Dön diyor. Dön. Ya çantamı unuttum, ayakkabımı unuttum, içeride ailem var. Hiç dinlemiyor. Hiç dinlemiyor. Çünkü onlar da haklı arkadaşlar. Dinlese yani sen bir bahane buluyorsun, öbürü bir bahane buluyor. Yani her taraftan insanlar var. Onun için adamlar modlanmışlar, kiricilenmişler. İrca ilel vara. Dön geriye diyor. Veya ruh. Veya bir şey söyleyen anlamıyor zaten, direkt şey yapıyor. Onun için orası çok büyük meşakkat yeri, zorluk yeri. Bir de ikinci bir meşakkat eklenmiş. O da inşaat olduğundan dolayı çok ayrı bir meşakkat var.
Onun için gidecek arkadaşlar bir genç eğer ihtiyarlar gidecekse hac olsun, umre olsun, gücü yettiği kadarıyla bir kısa dönemi seçsinler. Kısa dönemi hacca gidecekse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac Arafat'tır diyor. on gün, on beş gün, yirmi günü seçsinler. yirmi günün üzerine çıkmasınlar. Ee, çünkü dediğim gibi her şey meşakkat ya. Gitme, gelme, namaz kılma. Zaten yarım saat, bir saat önce kapılar kapanıyor. İçeri girmeye imkanı yok ya. İçeri girmeye imkanı yok. Gücü yeten kardeşlerimiz genç giderlerse, giderken de kısa dönemi seçerlerse o zaman ayrı bir bereket olur, yorgunluk olmadan. Çünkü her ne kadar orada Allahu Teala'nın evi şavkla, iştiyakla gitsen de, gitsen de bazı birkaç tane hemen olumsuzluklarına, mesela işte polislerin öyle davranmasına, oradaki yöneticilerin öyle davranmasına baktığın zaman insanda hemen bir soğuma oluyor. O zaman ya işte buraya neye geldik ki bize böyle ne davranıyorlar? Ondan dolayı gidecek kardeşlerimiz genç, ikincisi kısa dönemi seçsinler ki şavkla gitsinler, aşkla gitsinler, geri de aşkla dönebilsinler. Yani adama bakıyorum uzun dönem gitmiş. Ya kaç gün geldim buraya? İşte yirmi beş gün, otuz gün geldim umre. Sevine sevine söylüyor. Ama bakıyorum ya bir, bir vakit ya namaza ya gidiyor ya gitmiyor ya. Geri vakit hep otelde. Ya kardeş niye geldin sen buraya? Otele hac sormaya mı geldin ya? Halbuki Allahu Teala Kabe'de kılınan bir namaza yüz bin vakit veriyor. Yüz bin vakit. Belki de bir insan ömrü boyunca çalışsa yüz bin vakiti toparlayamayacak. Ama orada bir vakit kıldığın zaman yüz bin vakit. E sen bunu otelde kıldığın zaman sevap alamazsın işte. Onun için giderken arkadaşlar dediğim gibi meşakkat, gün çok uzun olur. Meşakkat da çok olursa bir de ihtiyarlık var, aynı zamanda inşaat var, acayip bir izdiham var ya. Acayip bir izdiham var. Yani hac dönemi, Ramazan dönemi Allah yardımcısı olsun milletin ya. Şu anda bileme yarım saat kırk dakika öyle dediğim gibi içeri kapılıyor, kapatılıyor. Yani nerede yer bulabilirsen ondan sonra. Ondan sonra bakıyorsun kalabalık bir tarafa gidiyor, sen de o tarafa süzülüp geliyorsun. Ya şurada yoruldum, şurada oturayım. Yallah, yallah diye yani. Polis. Niye? E her gelen oraya otursa yol kapanacak. Bir sefer insanlar birbirini depeleyecekler ya. Onun için arkadaşlar gidecek olan kardeşlerimiz bunlara dikkat etsinler. Bir kısa dönem gidin. İkincisi genç gidin. Hele hele yanınızda hanım varsa daha çok büyük meşakkat, daha büyük, çok büyük sıkıntı. Çünkü hanımları içeri alıyorlar. Kadınlar, erkekler ihramsız içeri giremiyor. Erkekler içeri, yukarı çıksa, yukarıda üçüncü katta, ikinci katta kapalıydı bu sene. Üçüncü katta tavaf edeyim dese bir sefer daha büyük, yani en az on on beş dakika sürüyor sadece bir tavaf yani. Bir tavaf yukarıda on beş dakika. Ya adam biraz ihtiyarsa, yavaş gidiyorsa on yirmi dakika. yedi tavaf attığını düşünün. Ne der bu adam?
Ne kadar ediyor? Bir saat kırk dakika ediyor değil mi? Neredeyse iki saate yakın. E bu adam zaten de servisliyse en azından bir o kadar da yol yürüyor. E tekrar bir de giderken yol yürüyor. Adam geliyor, bitkin düşünce otele gidiyor, yatıyor ondan sonra. Namazı da otelde kılıyor. Gücü yeten kardeşlerimiz dediğim gibi kısa dönem, ondan sonra yakın imkan varsa yakın oteller, yakın otelleri tercih etsinler. İnşallah Allahu Teala mükafatını verir. Dediğimiz gibi ihramlı, ihramsız içeriye almıyorlar arkadaşlar. İhramsız, yani ihramsızsan dışarıda tavaf edebiliyorsun, dışarıda namaz kılıyorsun. İçeriye ihramsız almıyorlar çünkü dediğim gibi aşırı, açı, aşırı bir derecede izdiham var, aşırı derecede bir kalabalık var, aşırı derecede bir talep var yani maşallah. Allah'ım inşallah Kabe'nin şerefini daha da arttırsın inşallah. Onun için gidecek arkadaşlar bu hususlara dikkat etsinler. Biz de elhamdülillah kardeşlerimizden gittik. Gücümüz yettiği kadarıyla namazlarımızı Kabe'de görerek kılmaya çalıştık. Kabe'de görerek kılmaya. Sabah namazını arkadaşlarla ikide kalktık, iki buçukta lobide buluştuk. Saat yediye kadar, yedi buçuğa kadar işrakı gücümüz yettiği kadar işrakı kılana kadar Kabe'nin içindeydik yani. Ondan sonra gelip e, öğlen namazına giden arkadaşlar geri gidiyordu. Veya öğlen namazını otelde kalıyorsak e, öğlenleyin, öğlenden sonra gidip öğlen namazını orada kılıyorduk ki cemaatten o sevaptan mahrum kalmayak diye. Çünkü saat e, dört buçuk, beşte geldiğimiz zaman geri ta yatsı namazını kılmadan çıkmıyorduk yani. Bundan dolayı elhamdülillah çok bereketli bir e, yolculuk oldu. E, üç sefer bir gidişimiz de dahil dört sefer umre yaptık. Allahu Teala inşallah kabul eylesin. Bütün kardeşlerimizin adına da niyet ettik. Şeyhlerimizin adına, ailemizin adına, ana babamızın adına, sizlerin adına niyet ettik. İnşallah Allahu Teala kabul eylesin inşallah. Bir de şundan mesela çok şey olduk. Kardeşimiz buradan giderken elli altmış milyar para veriyor. elli altmış bin lira yani. bin sekiz yüz dolar, iki bin dolar, bin altı yüz, bin yedi yüz dolar para veriyor yani. Umre'ye gitmek için. Oraya da vardığı zaman ne garipse kardeşimiz maldan vazgeçmiş. Maldan vazgeçmiş. Malı vermiş parasını. Çoluk çocuktan vazgeçmiş. Çoluk çocuğu buraya bırakmış. Fakat oraya vardığı zaman adam birazcık saçından vazgeçemiyor. Ya mübarek sen malı vermişsin. Çoluğunu çocuğunu Türkiye'de bırakmışsın. Yani saçından niye vazgeçemiyorsun? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Diyor ki bir, Allahu Teala kesenlere, kökten tıraş edenlere rahmet etsin diye dua ediyor. Bir.
İkinci sefer bir daha dua ediyor. İki. Üçüncü sefer bir daha dua ediyor. Bakın üç sefer Peygamber Efendimiz Aleyhisselam saçını kökten kazıtanlara dua ediyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah kısaltanlara da de, deyince dördüncü de Peygamber Efendimiz kısaltanlara da olsun diyor yani. Yani bir insan üç durduğu yerde biri niye tercih eder? Üç sefer Peygamber Efendimiz dua etmiş. O duayı alacağı yerde adam gidiyor şuradan azıcık saçından vazgeçemiyor. Şuradan azıcık kısaldı. Ya işte Şafi'de böyleymiş diyor. Yani hanımlar gibi hanımlar saçını küçük azıcık şuradan alıyorlar ya. Adam saçından bir türlü vazgeçemiyor. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua etmişse, nerede dua varsa onu tercih etmesi gerekir insan. Hele hele oraya ibadet için gitmişsin ya. Maldan, çoluktan, çocuktan vazgeçip de insan saçından vazgeçemez mi? Sonra yani saçın bazı zaman öyle tıraş edilmesi de ayrı bir bereket yani. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Biraz yaşlanmış ihtiyar ağaçları bu dalları ne yaparlar? Bu dallar da alttan daha iyi çıksın diye. E o saçın da öyle kesilmesinde bir hikmet var ki alttan daha güzel çıkar ya. Sonra biz on bir gün, on iki gün boyunca elhamdülillah Mekke'de kaldık. Mekke'de kaldık. Mekke'de kaldığımız müddetçe dediğimiz gibi çoğunluğunu yani gücümüz yettiği kadarıyla bazı zaman rahatsız olan arkadaşlar hariç gücümüz yettiği kadarıyla Kabe'yi görerek ikinin geldiğimiz zaman görebileceğimiz bir yere oturduk ta ki yatsı namazını kılıncaya kadar orada zikirle, Kur'an-ı Kerim'le Kabe'de arkadaşları sadece Kur'an-ı Kerim'le, avratla meşgul ettik. Dedik ki herkes gelene kadar Kabe'de on bir gün boyunca illaki bir hatim bitirecek yani. Kur'an-ı Kerim'den bir hatim bitirecek. Herkes de maşallah gayret etti. Hemen hemen herkes bir hatim bitirdi. Son gün sabah namazından sonra duasını da yaptık. Bütün ümmeti Muhammed'e hediye ettik. Darda zorda olan kardeşlerimize dua ettik. Son gün çıktık. Oradan Medine'ye geçtik. Medine'de biz tercihimiz genel itibariyle arkadaşlarla kırk vakiti tamamlamak ya. kırk vakiti tamamlıyor. Genel itibariyle şirketler sadece iki gece, üç gece götürüyorlar. O da ticaret amaçlı. Yani işte Medine'de oteller pahalı diye sadece iki gece veya en fazla üç gece götürüyorlar ki bu sene Altınoğlu üç gece götürmüştü. Normalde iki gece götürüyordu. Biz sekiz gece illa orada kalıyoruz. Dokuz gündüze tekabül ediyor. Elhamdülillah bunun da bereketini gördük, görüyoruz da. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim kırk vakiti tamamlarsa ona iki tane hemen cehennemden hemen de münafıklıktan beraatı verilir diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi var. Sonra bir de Mekke'de ne varsa arkadaşlar, Mekke'de ne varsa Medine'de de bunun iki katı var ya. Mesela Mekke'de ne var? yüz bin vakitlik namaz var değil mi? yüz bin vakitlik namaz. Bir adam Kabe'de namaz kıldığı zaman yüz bin vakit. Fakat Medine'ye gittiği zaman bu iki yüz bin katına çıkıyor.
Medine'de iki yüz bin katını. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi, İbrahim Aleyhisselam Mekke ile ilgili ne verdi, ne dedi, ne istediyse sen ona verdin diyor. Mekke ile ilgili İbrahim Aleyhisselam işte Medine'ye, Mekke'ye dua ediyor. Ya Rabbi burayı mübarek gel, benim soyumdan şunları getir, şöyle şöyle Kur'an-ı Kerim'e baktığın zaman İbrahim Aleyhisselam bir sürü Mekke'ye duası var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Rabbi İbrahim Aleyhisselam istedi, sen ona verdin. İbrahim Aleyhisselam ne istediyse Medine'ye onun iki katını ver diyor. Medine'ye onun iki katını. Yani yüz bin vakitse Medine'de kılınanlar iki yüz bin vakit. Onun için Medine dünyada, Hoca Efendi'nin şiiri var. Hani Medine dünyada aftal karadan diyor. Yeryüzünde en aftal yer, en faziletli yer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olduğu yer ya. Medine. Çünkü en faziletli insan orada yatıyor. Oraya gittiğiniz zaman bile arkadaşlar, Medine'ye vardığınız zaman, işte biz on bir gün sonra elhamdülillah çıktıktan sonra Medine'ye vardık. Ee, öğlen namazımızı yolda geçti ama biz arkadaşlarla toplandık, gittik, öğlen namazını orada kıldık elhamdülillah. Medine'de de aynı şekilde. Yani e, şeyde Mekke'de zahmet var sağda. Mekke'de sağda zahmet ya. Koşturma, tavaf, Safa, Merve arasında sağ yapmak, işte içeri girememe var, kapılar kapatılma var, inşaat var, yoğunluk var Mekke'de. Fakat Medine'ye vardığın zaman elhamdülillah bu yüzde doksan rahmete dönüşüyor. Medine rahmet yer. O meşakkat, o sıkıntı, o koşturma o kadar yok. Çünkü gücün yettiği kadarıyla Medine'de beş vakit namazını kılacaksın. Kıldıktan sonra Allah-u Teala sana o kılmanın bereketine verecek. Kabe, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam huzurunda. Sadece bir meşakkat, sıkıntı nerede var? Bir cennet bahçesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim evimle minberimin arası cennet bahçesi. Evimle minberimin arası cennet bahçesi. Ondan dolayı da oraya daha önceki senelerde biz giderken saat yine Medine'ye vardığımız zaman biz iki iki buçukta kalkıyorduk. İçeri gidip direkt yeşil halının üzerine giriyorduk. Daha önce sadece Ravza'nın o Peygamber Efendimizin cennet bahçesi dediği yeri yeşil halıydı. Diğer yerler bordo halıydı hep ya. Ama şimdi her tarafı yeşil halı etmişler. Hatta Mekke'deki halıları da yeşil halı etmişler ya. Her taraf yeşil halı. O cennet bahçesi dediğimiz yer, Allah gani gani rahmet eylesin. O dedelerimiz var ya arkadaşlar. Daha o yeşil halı yokken, yeşil halı yokken o Osmanlı'nın yaptırdığı yerler direkler yok mu? O direklere birer tane çiçek koymuş ya. O direklere birer tane çiçek koymuş. Ne demiş biliyor musun? Bak bu çiçeğin olduğu yer cennet bahçesi işte yani bulamazsan, fark edemezsen bu ayaklardaki çiçeklerden anla yani bura cennet bahçesi demiş. Daha önce yeşil halı mı vardı? Ama şimdi herkes ne diyor? Hemen yeşil halının olduğu yer yani.
Sadece oraya giriş biraz meşakkatliydi. Dediğimiz gibi bir saat iki, iki buçukta gittiğimiz zaman işrakı orada kılıp çıkıyorduk. Bir de akşam namazında gidiyorduk. Akşama giderken işte millet kalabalıksa biz en arkaya oturuyorduk. Yer boşaldıkça öne girip yatsı namazını kılıp çıkıyorduk yani. Fakat şimdi her şey randevuya binmiş. Şirketler randevu alıyor. O da e, sıra bekliyor. İşte bölük bölük alıyorlar. Sonra bir ileri içeri alıyorlar. Sonra içeri alıyorlar. on dakika içeride Peygamber Efendimiz Aleyhisselam minberiyle mihrab, şeye, ev arasında on dakikada işte ne kadar namaz kılabilirsen on dakika sonra çık diyorlar. Tabi bazıları için bu iyi olmuş. Yani şu giremeyenler için, yaşlılar için, e, ihtiyarlar için iyi olmuş. Çünkü adam koşamıyordu yani. Gençler oranın kapısı açılır, koşup hemen yer kapıyordu. Bir daha da kalkmıyordu adam. Ama tabii şu ibadet ehli için, e, böyle gece ehli, seher ehli için iyi olmamış. Yani giremiyor adam, bir sefer giriyor. O da kaç gün kalırsa yani. Ondan dolayı Medine elhamdülillah çok bereketli bir yer. Allahu Teala inşallah dediğimiz gibi tekrar tekrar beraberce gitmeyi nasip eylesin. Çok hoş yerler. Hakikaten vardığınız zaman, gençler yani, vardığınız zaman rahmeti, Allah'ın bereketini iliklerinize kadar hissedebiliyor insan yani. İliklerine kadar rahmeti hissedebiliyor. Tabi dediğimiz gibi halis niyetle gitmişse, elhamdülillah dün de e, saat yediye on kala uçağımızda arkadaşlar. sekiz gece orada kaldıktan sonra yani kırk vakiti sabah namazında tamamlamıştık biz dün pazar günü. Öğlen namazı da elhamdülillah fazlalık olmuş oldu. Bize öğlen namazını kıldık. Saat iki gibi havaalanına geçtik. Saat yediye on kala, yediye on kala e, uçağımıza bindik. Elhamdülillah dokuz buçuk gibi, dokuz kırk gibi iki saat elli dakika sürdü. Giderken üç buçuk saat sürdü uçak. E, yolu uzatmışlar. Allahu Teala inşallah Suriye'deki sıkıntıyı gidere, Suriye'deki kardeşlerimizi evlerine, yurtlarına geri döndüre. Daha önce biz bindiğimiz zaman iki, iki saat on beş dakikada, iki saat yirmi dakikada buradan varıyorduk şeye, Cidde'ye. Çünkü direkt Suriye'nin üzerinden gidiyorduk. Ama şimdi yol uzamış. Buradan kalkıyor, şeye gidiyor. Bir e, Kıbrıs'ın üzerine. Kıbrıs'ın üzerinden tekrar bir sola dönüyor. Soldan tekrar işte e, şeyin e, bu Kürdistan bölgesi denen o bölgeden tek O bölgeden tekrar Mısır'ın üzerine, Mısır'ın üzerinden tekrar e, Cidde'ye geçtiğin zaman üç, üç, üç buçuk saatlik, giderken üç buçuk saat sürdü, gelirken iki saat elli dakika sürdü. Dediğimiz gibi inşallah Allahu Teala dua edek de şu Suriye'deki sıkıntıyı kaldıra, böyle iki saatte, iki buçuk saatte varıp gidip gelek yani. Allahu Teala inşallah arkadaşlar tekrarını beraberce nasip eylesin. Hakikaten çok güzel, çok faziletli bir ibadet. Her sene gidip gelmeye nasip eylesin. Gitmeye de niyet edin arkadaşlar, azmedin. Yani insan bazı zaman diyor ki ya işte işlerim var, gücüm var, imkanım yok, şöyle böyle. Baktığın zaman dediğim gibi bu iş kısmet meselesi. Öbür tarafa kimse bir şey götürmüyor. Kimse de işi bitirememiş ya. Ama sizler niyet ederseniz Allahu Teala inşallah sebepler halk eder. Allah'ım inşallah tekrarını beraberce nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve şeyhimizin ruhuna El Fatihatu ma'as salavat.